Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün sizlerle birlikte Rise of Kingdoms'a yeni gelen Fetih sezonu modu olan Yenilmez İttifak'tayız. Ve artık Kingsland'in çanları çalmaya başladı. Yakın zamanda da Kingsland açılacak. Fakat şu anda yedinci seviye geçitlerin oradayız. Şu anda iki kamp versus iki kamp yapacağız. Aynı şekilde üst tarafta da iki versus iki dönüyor. Gördüğünüz gibi birden fazla kale kurulmuş ve bizim tarafta da yine birden fazla kale kurulmuş durumda. Burada elimizden geldiğince savaşacağız. Amacımız rakibimizi sekizinci seviye geçite sokmamak. Fakat tabi buradan girişleri olacaktır. Hedefimiz rakibimize büyük bir hasar vermek. Zaten geçtiğimiz günlerde görmüş olduğunuz bu klan, bu krallık yukarıdaki Imperium Krallık'la savaşmıştı ve Imperium'u yenmişlerdi. Oradan epey bir kayıpları var. Oradan epey bir kaynak kaybetmeleri var. Bunu değerlendirip bu bölgede savaşı almaya çalışacağız. Elimizden geldiğince bakalım. Şu anda herkes kıtalarını ileriye doğru yürütüyor. Bir yandan bayrak kuruyoruz. Yine büyük bir savaş bizi bekliyor. Şu anda Skipom'un ekipmanları da bu şekilde. Zeval yüzüğü ürettim. Boru da yapabilirdim ama yüzük yapayım dedim. İntikal hızı çıkardım. Onun yerine birim kapasitesi üç ve zeval yüzüğümüzü taktık. Bakalım Skipo'yla neler yapacağız onu göreceğiz. Toplamda da üç yüz on üç K'lık bir orduyla dışarıdayım şu anda. Hemen şöyle size kristal teknolojimi de göstereyim. Hatta şunu da toplayalım gelmişken buraya. Şu anda kristal teknolojimde yüzde beşlik bir piyade bonusum var, saldırı bonusum var. Buradan gelen bir yüzde dörtlük bir bonusum var. Buradan gelen bir yüzde yedilik bir bonusum var. Bir de buradan gelen bir yüzde dörtlük bonusum var. Aynı şekilde burada da birim kapasitelerim vesairelerim var. Şurada görmüş olduğunuz premium sezon kristal tedarikini aldım. Biliyorsunuz ki bu yüzde elli hızlandırma veriyor kristal madenlerine. Bilmeyenler için de kristal madeni nedir? Arkadaşlar fetih sezonuna geçtiğiniz zaman yani dördüncü K V K'nızda kristal madeni ve Kristal Araştırma Merkezi adında iki farklı yer geliyor. Kristal Araştırma Merkezi ve Kristal Madeni fetih sezonunda bitiyor. Yani yok oluyor, öyle diyeyim. Siz bunları işletiyorsunuz, kullanıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada kaynak veriyorsunuz ve size belli bir süre içerisinde belli bir miktarda kristal veriyor. Kale burcu güçlendirmeleri vesaireleri var. Belki ilerleyen zamanlarda fetih sezonu nedir, ne yapılır, ne yapılmaz bununla ilgili bir video çekerim. Orada daha da detaylı anlatırım. Eğer istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani burada elimden geldiğince kristal teknolojisini ilerletmeye çalışacağım. Hatta bunu bile basabilirim. Şu anda teknolojim iyi. Kingsland'de daha da iyi olacak. Hayırlısı diyelim. Ufak bir rehber yaptığımıza göre son on bir dakikam kalmış. on bir dakika sonra videoyu muhtemelen tekrardan başlatırım. Evet, şu an alt tarafta bir fight başladı. Bizim müttefikimizle rakibin ortak bolu şu anda çarpışıyorlar. Yani tabii müttefikimizin pek fazla bir şansı yok gibi duruyor dayı olarak baktığınızda. Fakat neler olacak, biz ne yapacağız, nereye gideceğiz, ne edeceğiz onu bilmiyorum.
Biz şu anda kaleleri dolduruyoruz. Böyle bakıyoruz. Şu an müttefikimiz epey bir geriye savruluyor. Geriye püskürtülüyor. Böyle haritaya baktığımız zaman aşağıda da bir enemy ball işareti görüyoruz. Burada da bir ufak bir oluşum mevcut. Bu arada rakiplerimiz de öyle cacık macık rakipler <laughs> değil arkadaşlar. Adamların dört tane yıldızı var. Beşinciyi muhakkak istiyorlardır. Epey de güçlüler zaten. Böyle birlik gücüne girdiğiniz zaman biz onuncu sıradayız yani. Hani öyle bir K V K'nın içerisindeyiz. Bakın burada beş yıldızlı bir klan var. beş yıldızlı değil mi bu? Evet. beş yıldızlı bir klan var. İşte herkesin bir yıldızı var resmen. Biz ola ola şu anda onuncu sıradayız ve herkes de bu klanda toplanmış vaziyette. Yani öyle değişik bir savaşın içerisindeyiz. Evet, tahmin ettiğimiz gibi müttefikimizin, yanımızdaki arkadaşlarımızın maalesef ki bolu dağıtıldı. Rakip şu anda çok aktif görünüyor. Yani bakalım ne olacak. Dediğim gibi Imperium'u yemiş bir krallık arkadaşlar bunlar. Hani Imperium'u yediler. Bayağı çiğ çiğ yediler. Fakat biz zaten genelde önceki K V K'larda da gördüğümüz gibi bayrak savaşlarında çok daha başarılıyız. Tabii yukarıda da bir savaş var aynı zamanda. Yukarıdaki savaşa da bir göz atalım yalandan. Evet, e, Imperium'du sanırım bu arkadaşlar. Evet, onların ikinci klanı galiba bu. E, burada da değişik savaşlar dönüyor ama ilerleyen dakikalarda tabii neler olacak, neler bitecek bunları daha net bir şekilde göreceğiz. Yani gördüğünüz gibi osuruk hesap yok. <laughs> Hepsi baya baya sıkıntılı hesaplar. Zaten şöyle sıralama bireysel gücü de göstereyim size. Yani baya baya sıkıntılı hesaplar. Mesela ben elli sekiz milyonla bin plus'tayım. Yani bin ve üstündeyim. Kim bilir kaçıncıyımdır. Artık bize doğru ilerlemeye başladı. Hatta buff da bastılar. Artık toplar birbirine girmiş vaziyette. Ee, şöyle haritayı biraz geri çekeceğim ve böyle oynayacağım arkadaşlar. Hatta şöyle yapacağım. Bir saniye. Bir saniye. Hemen şunu bir şey yapalım. Ben geriye doğru kaçıyorum ama hala yapıştılar bana. Bırakmıyorlar beni. Oo, bayağı geldi adam benimle ya. Bayağı bildiğiniz sapık gibi adam bana yapıştı. Neyse şu şekilde random artık kime gelirse önüme gelene bir tekme diyerek vurmaya çalışacağım. Şöyle biraz geri geleyim. Bu arada muhtemelen barbarlara da vuruyorum. Arada barbarlar da vardı çünkü. Muhtemelen barbarlara da vuruyorum. Hatta biraz şöyle sağa doğru kaçacağım. Çünkü sağa doğru bir yönelme var bizde de. Ee, evet, alandan silineceğiz. Çok büyük ihtimalle alandan siliniyoruz şu anda. Ee, yani bunun bir kurtuluşu vesairesi yok muhtemelen. Çok güzel skill'ler atıyoruz ama. Ee, onu devam ettireceğiz olabildiğince. Bu arada şunu da söyleyeyim. Çok güzel e, birkaç tane kale burç aldık. Kale burç aldık. Yani öyle diyeceğim. Kale burcundan yetenek aldık diyelim. Ee, işte yüzde yirmi beş normal hasar arttırmalar e, gibi gibi arttırmalarımız mevcut. Şu anda evet geriye doğru çekiliyoruz.
Herhangi bir şekilde dönüp de skill atamayacağım maalesef. Ancak şöyle çok ileride olan kişilere yapışıp vurabilirim. Ama bu benim için biraz kötü olacaktır. Öfke dolduramadık. Evet, geriye doğru kaçıyoruz maalesef. Geriye doğru çekiliyoruz. Rakip bizden kat ve kat daha kalabalık. Şu anda baktığımız zaman ona yirmi dörtlük bir şey görüyoruz. Şuradaki ölü geçitte yine bazı sıkıntılar, yine bazı sorunlar yaşandığı için e, geçit ödülleri de işgal ödülleri de şu anda bu şekilde. Yani bir geçit aldığınız zaman bunları alıyorsunuz. Ben ne oluyor? Hala beni kovalıyorlar bu arada. Evet, piyade kaçamıyor arkadaşlar maalesef. E, tabii o intikal hızı, ayakkabı şeyini bilmem nesini çıkardığımız için e, piyadem epey yavaşladı ama şuradan bir zıplayacağım. Şuradan bir oduna doğru ilerleyip e, bir zıplamaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde kaçmak istiyorum çünkü. Bolumuz dağıldı. Raporumuz şu anda pozitif ama yani diyebileceğimiz bir şekilde bir pozitif. Daha iki yüz yirmi dokuz K askerimiz var içeride. Hayırlısı olsun diyelim ya. Şimdi şuradan şöyle zıplayalım. Evet, maalesef kalemiz düştü. Ee, epey ağır bir şekilde tokatladılar bizi alanda. Çünkü rakip çok kalabalık. Ee, aşağıdaki müttefikimiz neredeler? Aşağıdaki müttefikimiz diğer krallık, hatta kamp epey güçsüz. Hani alanda on kişi falan savaşıyorlar. Hani alanda yoklar bile resmen. O yüzden çok büyük problemler yaşıyoruz şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Savaş devam ediyor. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Güzel raporlar aldım. Şu rapor iyi değil. Ama yine de pozitif diyebileceğimiz bir rapor. Böyle bir raporumuz mevcut. kırk beşe yüz yetmiş yedi K. Böyle bir raporumuz mevcut. Eksi yirmi sekiz atarsanız geri dönüş, yani acil bir çıkmam gerekiyordu. Geri döne bastım. Biri beni yolda yakalamış, yemiş. Eksi yirmi sekiz atarsanız gayet güzel bir rapor. Böyle de bir raporumuz var. Şimdilik savaşlarım bu şekilde. Ee, savaşlar devam ediyor. Bakalım neler olacak ilerleyen günlerde, dakikalarda. Bunu göreceğiz. Fakat bizim ilk kalemiz gitti. Yani neler olacak bilmiyorum. Hatta burada bir kilitleme geldi. Hatta bunu da izleriz. Ne kadar var? on dakikalık bir hapsetme mevcut burada. Bakalım neler yaşanacak. Evet, kilit yiyen arkadaş iki adet rally yedi. Şu anda bir rally geldi buraya, vurmaya başladı. yirmi iki K yiyor, yirmi beş K atıyor. Flavius'la birlikte savunuyor. Çevresi yine bildiğimiz gibi epey kalabalık. Arkasında ne komutan var dikkat etmedim ama yani çok da fark edeceğini sanmıyorum. Zaten Reinforce var. Muhtemelen ilk rally vuracaktır. Hatta ikinci rally de vuracaktır. Bu arkadaşımız da epey hasar alacaktır diye düşünüyorum. E, aramızdan, bizim koalisyonumuzdan büyük bir gücün bu şekilde eksilmesi epey kötü. Keşke oraya teleport atmasaydı. Evet, rally vurmaya devam ediyor. Dediğim gibi Reinforce olduğu için bu rally güzel bir şekilde patlatacaktır maalesef şehri.
Şu anda ekstra swarmlar da başladı. otuz bir K'lar, yirmi dokuz K'lar yemeye başladı. Hatta yüz elli iki K skill yiyor arkadaşımız. Yani yapacak bir şey yok maalesef. Evet, ilk yanmayı verdi arkadaş. Tekrardan swarm geliyor ama otuz iki K'lar, otuz beş K'lar yiyor şu anda swarm'da bile. Ee, epey gücü düştü. Epey de zarar aldı, zarar gördü. Yani üzücü. Yapacak bir şey yok. Üzücü, maalesef üzücü. Biz de tekrardan buralarda takılıyoruz galiba. Aynen buralardayız. Ee, orada zaten biliyorsunuz bir swarm var. Burada aktif bir bol savaşı var ama yani dediğim gibi rakip çok kalabalık ve şu anda çoğunluğu burada. Şu an swarmlaya swarmlaya bitiriyorlar. Evet, rapor geldi. Ee, arkadaş sağ olsun raporu bana gönderdi. Biraz önce izlediğimiz rally'de üç yüz altmış dört K rally'yi açan ekip ölü vermiş. Diğer arkadaş da dört yüz yetmiş iki artı üç yüz yirmi sekiz K'da ağır yaralı vermiş. Hastanesi şu anda dolu. Muhtemelen yediği her hasar ölü olarak arkadaşa yazılıyor maalesef. Gücü de yetmiş altı milyonlara kadar düştü. Sıfırlanmaya devam ediyor. Yani kötü oldu. Gerçekten epey kötü oldu. Evet, arkadaş bir daha yandı. Bir daha swarmlanıyor şu anda. Yani muhtemelen dediğim gibi gördüğümüz her eksi on dört K, bilmem kaç K, eksi yirmi yedi K şu anda ona ölü olarak sayılıyor. Swarmlanmaya, sıfırlanmaya devam ediyor maalesef. Evet, şu an yeni bir rally geldi. Nevski rallisi. Patır kütür arkadaş sıfırlanmaya devam ediyor. Hatta eksi altmış dokuz K'ları falan görüyoruz. Yani şu anda da gücü altmış yedi milyona kadar düştü maalesef. Yani, yani hiç gerek yoktu. Siz siz olun arkadaşlar. İleriye böyle cengaver gibi atlamayın. Hatta düşmanın yoğun olduğu, düşmanın sürekli olarak görebileceği, gözlemleyebileceği yerlere bu şekilde zıplamayın. Pek mantıklı değil açıkçası. Evet, arkadaş bir daha yandı. Hala devam ediyorlar swarmlamaya. Durmuyorlar. Durmazlar. Zaten o hapsetme bitene kadar ki bir dakika otuz saniyesi var. Devam edeceklerdir. altmış dört milyona kadar düştü. Son on bir saniye kaldı. Şu anda altmış milyona kadar düştü. Yanlış hatırlamıyorsam seksen dokuz milyondu kendisi. Hala swarmlıyorlar. Hala vuruyorlar. Direkt olarak ışınlanacaktır. Evet. Direkt olarak ışınlandı fakat elli dokuz milyona kadar düştü. Yani gerek var mıydı? Değdi mi? Sorulur. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Biz de yeni bir kale kurmaya başladık buraya. Yıkılan kalemizin yerine. Onu şu anda reinforcelayıp kurmaya çalışacağız. Bakalım. Oyunun içinde kalmaya çalışıyoruz ama gerçekten şu anda müttefik olarak da büyük bir problem yaşıyoruz. Bakalım.
İlerleyen dakikalarda durumlar belli olacak. Savaş salı günü akşam saatlerinde başladı. Şu anda perşembe günündeyiz. Yani sizin video izleyeceğiniz gündeyiz. Saat on dört sıfır beş, hatta sıfır altı. Şu anda haritada maalesef iyi bir durumda değiliz. E, ortadaki geçitlerden biraz geriye doğru ittirilmiş vaziyetteyiz. E, görmüş olduğunuz gibi buradaki birlik kalesi, müttefikimizin kalesi maalesef yanıyor. Hatta biraz sonra tamamen yok olmak üzere. Ardından buralara outpostlar kuruldu. Bu etkinlikte e, outpost özelliği var. Şu anda da bizim burada bir outpostumuz var. Hatta ben de outposta doğru gidiyorum. Hatta buraya subayların kullandırabileceği e, ödünç kıta olarak gönderiyorum. Yani çünkü bazı işlerim var. Savaşamıyorum, oyuna vakit <laughs> ayıramıyorum şu anda. E, o yüzden ödünç bırakacağım. E, çok savaşmadım. Sadece ilk gün savaştım. Çünkü belli bir noktadan sonra maalesef bollar düzgün savaşmadı. Yani düzgün bir bol oluşturulmadı. E zaten free to play bir oyuncusunuz. Bu tarz minik minik parça parça savaşlar olduğunda arkadaşlar free to play oyuncuların çok fazla şansı yok. Free to play oyuncuların şansı bol içerisinde rakiplere skill patlatmaktır. Odur budur. Ama şu anda mesela bakın burada bir şansınız olabilir ama e, bu saate kadar hep şöyle minik minik bollar kavga etti. Yani üç kişi beş kişi kavga etti. Yani diyoruz rakip az kişi, hadi bayraklarını yakalım diyoruz. Yakamıyoruz. Bir anda spamlanıyorlar. Mitoz, mayoz, hani bölünüyorlar resmen. Buradaki bizim kalemiz de yanmaya başladı. E, ardından muhtemelen müttefikimizin tarafları da yanacaktır. Oralarda gidecektir. Şurası ne durumdaymış ona da bir bakalım. Yani burası şu anda iyi bir durumda. Belki burayı savunuruz. Ama rakibe herhangi bir şekilde dokunamıyoruz maalesef. Çünkü rakip gerçekten çok kalabalık ve dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi Imperium'u dövmüş bir krallık, dövmüş bir koalisyon, dövmüş bir kamp arkadaşlar. Yani koskoca Imperium'u tokatladılar. E, müttefikimiz olan Imperium ne yapmış hemen ona bir bakalım. Müttefikimiz olan Imperium'da şu an durumlar iyi sanırım. Yani kim kimle müttefik falan onları net olarak bilmiyorum ama galiba iyiyiz ya müttefik olarak. Yani kaleleri şu olması lazım. Yani burada bir kaleleri var. Yani şu an anladığım ve gördüğüm kadarıyla iyi bir pozisyonda ve durumdayız. Üst taraftan bahsediyorum ama bizim taraf gerçekten büyük bir facia. Hatta o yüzden e, buraya gelmişiz. Hatta Kingsland açılacak. Çok yakın bir zamanda. Yani yarın yedi gibi falan açılacak. Yani yediye sekiz kala açılacak Kingsland. Kingsland savaşlarından sonra zaten asıl ne olacağı, ne biteceği onlar belli olacak. Ama müttefikimiz eğer e, onların müttefikini içeri sokmazsa muhtemelen bizim bir şansımız var ama varımızla gücümüzle savaşacağız. Olduğu kadar olmadığı kadar. Çok fazla ben savaşamadım dediğim gibi. E, hem müsait olmadım Şimdi bazı belli başlı konular vardı. Ee, en son gördüğünüz gibi burada epey bir tokatlanmayla birlikte, hani bundan bahsediyorum zaten arkadaşlar. Bakın yakalanmışım. Yani o küçücük bolun içerisinde birisi beni görmüş ve tokatlamış, ısırmış yani. Hani kırk beşe on çok kötü. Mesela bu kırk dokuza elli bir, bu da çok kötü. Başlangıçta iyiydi ama çok kötü oldu. kırk sekize yüz birlik bir raporumuz var. Yine güzel raporlar çıkardık. Hatta şöyle yenilgi aldığımız bir birlik kalesi savunmasının raporunu da size göstereyim. Yani epey tokatlandık. Ee, epey kötü durumdayız maalesef. Ee, ama bakalım, daha Kingsland açılmadı, göreceğiz. altmış bire seksen birlik bir raporumuz var. kırk beşe yüz yetmiş K'lık bir raporumuz var. Gayet iyi. Bunu hatırlarsınız. Yine göstermişim yirmi sekiz K'lık bir rapor. Ee, pardon yirmi sekiz K son saniyede yediğim, hani çıkmam <laughs> gerekti. Geri giderken yirmi sekiz K yemiş birisi beni, ısırmış kenarımdan. yetmiş bire yüz yetmiş dört, otuz ikiye elli beş, devamı da var ama şu anda gözükmüyor maalesef. E, raporlarım şu an bu şekilde. Hani yavaş yavaş hesap oluyor. Free to play bir oyuncu olmama rağmen, birçok hata yapmama rağmen, yani free to play de demeyelim de hani low spender diyelim. Hani fetih sezonlarında bunu çekiyorum. Yani çok da fazla para harcadım söylenemez. yüz altmış lira falan bu. Yani böyle bir hesapla bile bu tarz raporlar alabiliyorum. Yani iyi kurtardık hesabı. Yani siz de ilerleyen günlerde K V K üçe geçtiğinizde bilmem ne olduğunda tabii bu tarz raporlar alabilir. Bu taş niye böyle gözüküyor? Ha. <laughs> Korktum bir an, o ne ya dedim. Neyse öyle. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.